Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı?
Tamam kardeşim.
8 cevapsız çağrı.
8 ya, bu sefer 8 olmuş.
Radyoyu açsak olur mu?
Yok.
Tabii ki olur.
Kafaları kırık arabana binip gaza bas yeah. Otobanda polisay ona da makas yeah. Kırmızı tofaş bas yüzümüzde maske. Hızlı bu
Bak bir de ekonomi kötü diyorlar. Orospu çocukları. Herkeste araba var. Herkesin altında araba var. Helikopterle gidiyor bak. Amerika bayrağı. Bak her yerde Türk bayrağı görmek istiyorum. Her yerde.
Saldırın lan! Türk bayrağı göreceğim her yerde Türk bayrağı.
Joel Miller işte. İmparator. Senin ana
Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
Arkadaşa uğrayacağım.
Tamam, geçebilirsiniz.
Sağ ol.
Sözde kolay olacaktı. Yaralarını sar hadi.
Boşaltma falan. Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim bir güldüğüm.
Temiz. Daha yeni kullandım. Devriye yok.
Niye önden gidiyorsunuz yani amına koyayım? Niye yani? Beni niye dışlıyorsunuz? Beni dışlıyorsunuz he kanka? Bayanlar önden.
Bayan mı? Başkasını kastettin sanırım.
<laughs> Kişiden kişiye değişir.
Sikli bayan. Aynen kanka.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Kaçıl lan. Kaçıl oğlum. Lan kaçıl. Aa. Aa. Ne bakıyorsun lan?
Erzak kartın yoksa vaktimi boşa harcama. Mermi takasıyla ilgilenmiyorum.
Tamam. Hindistan sokak lezzetlerine hoş geldiniz. Fare çevirme en sevdiğim yemektir kendisi. Oo. Ustam şifa mı hazırlıyorsun? Hayırdır?
Dokunursan alırsın. Tez. Uzun zaman.
Götüne dokunuyormuşum, alıyormuşum.
Özel gösteri dostum. Uza.
Vur, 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 vur. Uf, uf, uf. Öldür onu.
Buradan geçti mi?
Yarım saat önce. Rıhtıma geri döndü.
Gözleri görüyorsunuz değil mi? Kıpkırmızı olmuş amına koyayım. Ot koklamaktan Anne eşeğe sattım, nedenini sorma.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Bana bak, arkanı dönüp siktir olup gitmezsen o kalın kafanı paramparça ederim.
Sikerler.
Uf, racon. Re, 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 re.
Güzeldi.
Sen ye. Hop. İyisin. İyisiniz, iyisiniz.
Eline sağlık kovboy.
Oğlum kovboy deme, azıyorum amına koyayım.
Geldiklerinden emin misin?
Adamlarımızdan ikisi Tess'le çatışırken öldü. Kesin
Tess nasıl kasılıyor gördünüz değil mi amına?
Ha siktir. Beni öldürme abi.
Tamam kardeşim.
Takıldı orospu çocuğu. <laughs> Re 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 re.
Bana birkaç gün ver dedim.
Uy ananı sikeyim.
Silahlarımız
Ee?
<laughs>
Hadi ama. Sikelim o böcekleri.
Koş.
Buradan gitmemiz lazım. Hemen.
Tamam.
Anlaşmayı istiyorsanız gitmemiz lazım.
Geliyoruz ya yarra.
Bu arada 14 yaşındayım ve yaşım seni alakadar etmez. Şuna baksana.
Nasıl ısırıldın umurumda değil.
Tulum skinny giydiği
3 hafta önce oldu.
Hayır, herkes 2 günde durmuş.
için skinny derken
O yüzden
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yarattığın yerine.
Aşkım ilk seferim diyen kızın anasının ama. Anası ne alaka diye sormayın. Joystick'i sallıyorum. Işık geri geliyor lan.
En azından ıslanmıyoruz.
Oğlum teknoloji oğlum lan sakin ol lan.
11. bölgeye rapor verin.
Bence bizi görmedi.
Ya sus amına koyayım, büyük sanatçını da sikerim, seni de sikerim.
Ben burayı bu adamı tanımıyorum.
Tabii kesin öyledir.
Ya siktir git lan oradan, ben mi istedim?
Ben istemedim Tess.
Siktir gitme. Siktir git.
Burada ne bakıyoruz biz?
Oğlum engelliyim lan ben, bana öyle demeyin.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Karı tribi yiyoruz bir de ya. Karı tribi yiyoruz ya. JOEL MİLLER işte İmparator.
Fatih Terim işte İmparator. Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
Peki bir anda şöyle desem. JOEL MİLLER işte İmparator. Adamın anasını götünü başından sikerim dedi.
Resmen şaka gibi.
Fatih Terim işte İmparator.
Binalar yakından bakınca böyle görünüyor.
Senin ananı götünü bacını sikerim dedi. Dur nasıl lan o? Dur.
Acaba buraya ne oldu peki?
Çok dediğim için unuttum ha. O kadar çok dedim ki yani çok dedim arkadaşlar.
Karantina bölgelerine kadar uzanan her yere bir süreliğine.
Fatih Terim işte İmparator yazalım bakalım YouTube'a. Fatih Terim işte İmparator çıktı.
Fatih Terim işte İmparator. Senin ananı götünü bacını sikerim.
Oy deprem oluyor, deprem oluyor. Beyler deprem oluyor. Oh. Oh. Şu şekil oldum amına koyayım.
Tamam evlat, gel hadi.
Hadi elini ver.
Tamam tamam sakin. Vereceğiz AK Parti'ye oy tamam. Geber amına koyayım. Geber amına koyayım. Geber amına koyayım. Tamam inin aşağı hadi.
Tamam inin hadi.
Hadi tutuyorum. Hadi lan. Ne bekliyorsun amına Aa, kolu koptu.
Tamam tez geç hadi.
Aa. RP'dir ha. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a taşındık. Çok sorun oluyor işte. Abi yeni video falan gelecek mi falan diye. İşte orada molotof yemezsek yeni video gelir.
Diyarbakır'a taşınıyorum arkadaşlar. Yani video gelmeyecek mi artık ya falan diyen olmuş da. Yani orada bize molotof atmazlarsa devam ederiz.
Ona bir şey olmaz.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. <laughs> Dur bir tane daha varmış. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Amına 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 amına. Etsene kızım dedim Joel Miller'a. Bütün Joel Miller fanlarının
Fatih Terim işte İmparator.
Beklediğin gibi mi bari?
Henüz bilemiyorum. Ama var ya. Manzara numara.
harbiden şu manzaraya bakar mısınız ya? Arkadaşlar The Last of Us 1.
Bak çok az kaldı.
bölüm bu kadar.
Odaklan.
1. bölüm bu kadar. İkinci bölümü çekeceğim. Ayıp yahu.